Hoş buldum.
Evet, buyurun tanıyalım sizi.
Tabii, e, ben Kuşadası'ndan yirmi üç yıllık bir adet Mehmet.
Mehmet Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
Niçin yayınımızdasınız?
Çatacak yer arıyorum için.
Şahane efendim. Kime çatacağız acaba? Ya da dışarı anneniz uyuyor mu şu anda?
Anneme. Evet, şu an uyuyor.
Tamam. O zaman e, izninizle bir şarkı arası vereyim ben. Bu arada Erik'le ilgili mesajlara bakalım.
Tabii ki. Alalım.
Ee, sonra e, puntalamaya devam edelim. Yeni dinleyicilerle bağlansınlar.
Tabii.
sıfır iki yüz on iki üç yüz yirmi bir yirmi iki canlı yayın numarası sıfır iki yüz. Açman lazım ki beni duysun. Ee, o hazırsa her şey ama çok yakına koy. Tuşa bas ama tabii senin ayak sesinde uyanabilir mi? O da var.
Yok yok, uyanmaz. Ben telefonu zaten görmeyeceği bir yere koymayı düşündüm. Orayı da hazırladım zaten.
Görmeyeceği yer ama şey beni duyabileceği bir yer değil mi?
Kesinlikle.
Tamam.
Kesinlikle duyar yani.
Oraya telefonu koy, hoparlörü aç, her şey hazır olunca tuşa bas. Tuşa bastıktan sonra on saniyen var.
Tamam.
Ondan sonra ben bağırmaya başlayacağım.
Tamam.
Tüm dinleyicilerimiz sessiz.
Şu klimayı açsana.
Şşş. Evet. Erikçiler susun, Kadir sus. Erikçiler susun, Kadir sus. Dağlar artık kardan, haber gelmiyor yardan. Dağlar artık kardan, haber gelmiyor yardan. Gözleri pekten güzel. Uyanmıyor.
Ya radyo açık mı telefonda? Ne? Ne? Allah Allah, ne oluyor? Ne oldu? Uyanmıyor. Hayır, bir şey bağırdı. Ne var telefonda? Bağırdı. Bir şey mi bağırdı? Ne bağırdı? Sen iyi misin? Ne oldu? Ne gördün? Bir şey gördün.
Hiçbir şey alamadık, tepki alamadık ki.
Ne? Tamam annem, uyusun. Uyuyorum. Uyusan?
Hiçbir tepkiyi duymadık ya, hiçbir şekilde.
Duymadınız mı?
Yastığın altına mı koydun telefonu çok mu? Annenin hiçbir sesini duyamadık yani. Hiç sıfır ses.
Yok, tam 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 başının arkasına koydum ama.
Hiç sıfır ses yani. Sıfır.
Bir saniye. Bırakayım tekrar da.
Uy.
Telefonu koyduğum yeri gördü. Hani tekrar gelme ışığı yandı telefonun oynayınca.
Olmaz. Telefonu çok kötü bir yere bıraktın. Duymadı yani. Biz duymadık anneni.
Evet. Duyabileceği yere bırakayım şimdi de. Tekrar uyanık biraz uyumasını beklesek.
Hayır canım. Biraz bekleyelim tamam.
Hı hı.
Eriğin teslim edilmesini bekleyelim.
Biraz beklesek güzel.
Annenin bizi duyma, annem bizi duyar. Biz anneni duyalım. O tepki ay falan onu duymamız lazım.
Tamam.
Beyefendi ne kadar kaldı? Bak.
Baktım şimdi uyumuş.
Annenin sesini duyabileceğim yere bırak. Bir şey olursa anneciğim telefonu unutmuşum, alarmı çalıyor dersin.
Tamam.
Tamam mı canım?
Tamam. Alarm çalıyor diyeceğim.
İbit, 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 ibit.
Tamam, yalnız e, hoparlörü açtığımda çok fazla ses geliyor. Sizin sesiniz bilginiz olsun.
Tamam ben susacağım. Sen annenin sesini duyayım yeter ki. Tuşa bas.
Tamam, bir saniye hoparlörü açıyorum.
Dağlar
Allah, Allah, Allah'ım o ne ya? O ne? O ne ya?
Ne oldu anne?
Bak, silahlı adamlar başlıyor. Dağlarda diye bağırıyordu.
Ne diye bağırıyor?
Dağlarda diye bağırıyordu.
Dağlarda diye bağırıyor. Ne yapıyor?
Hayır dağlarda diye birileri bağırıyordu.
Kıyamam sana. Çok mu korktun sen?
Korktum.
Çok mu korktun?
Çok korktum bir başımdan ben ya gideceğim.
Nereye gittin sen?
Bilmiyorum.
Tamam annem yat sen yat.
dağlara,
Ne oluyor? Ne oluyor anne? Anne iyi misin?
Bilmiyorum ben.
Ne oluyor?
Of.
Anne iyi misin? İyiyim evet. Tamam tamam uyu sen. Hadi kapat gözlerini. Kapat. Kapat tamam.
dağlara,
Ya, telefon alarmı takılı kalmış da alarmı çalıyor sürekli telefonun ya.
Ee,
dağlardan haber gelmiyor yardan.
Kapatacağız mı?
Bilmiyorum evet.
Pilini mi çıkartayım?
Kadını bulamıyorum.
Çıkardım pilini. Bitiyor hala.
Gözleri fetten güzel,
Anne.
Değil.
Nasıl susturacağız bunu?
Sustur vur kafasına el ayağımla.
Telefonu
dağlar ardı
Anne.
Kim o ciyak sesli ya?
Haber gelmiyor yardan.
Anne.
Senin yarını burada ver Allah aşkına, git başımdan ver.
Tamam tamam dur.
Günaydın, günaydın. Uyanma zamanı. Yeni bir gün, yeni bir hayat, yeni bir başlangıç. Lütfen kahvaltıda portakal suyu için. Günaydın.
Anne.
Heh.
Ya.
Bu kim?
Telefonun alarmı. Her gün sabah böyle çalıyor, bilmiyor musun?
Uyandıysanız beşe basın. Yoksa yüksek sesle şarkı geliyor. Günaydın.
Bassana.
Teşekkür ederiz. Uykunuzu aldıysanız üçe basın.
Ay ama ya.
Ne bu ya? Dağlara.